Şu an ustalar arabaya girdiler. Her taraftan arabayı soku dağıtıyorlar. Bozayla ortalığı bu ustalar. Aleykümselam kardeş, ne haber? Canım sağ ol, Allah razı olsun. Eline sağlık. Yani burada bizim malzemelerimiz de var. Bunlar hep bizim malzemelerimiz. Bunlar üzerinden çıkan lastikler. Bunlar takacağımız lastikler. Şimdilik ama onlar bir sonra gene değişecek muhtemelen. Çünkü Osman Efendi onları öyle bırakmaz. Bu yerdeki malzeme gene bizim. Ha bu lastikleri bir tut Muhammed Emin. Bu yerdeki malzemeler bizim. Kaynağı getirdik, ispireli getirdik. Bu hortumlar falan hepsi değişiyor. Malzemeler bir sürü plastik, milastik her şey şeye takılacak gölü içerisi.
Triger, meriger komple.
Muhammed Usta, Osman Usta ve diğer ustalarımızla triger ve kayışları vesaire hepsi değişecek. Böyle beraber devam ediyoruz. Yan ustalar da geliyor bize yine yardım etmeye. Bu da ben bitiriyorum inşallah.